Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mordecai ve Rigby oynuyoruz. Geçen videodan zaten tanıyanlar vardır. Yine kardeşimi konuk ettim. Çünkü tek başıma oynamaktan korktum. Biraz zor olabilir diye. Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. Şimdi ben arkadaşlar Hamza Rigby, ben de Mordecai.
Ben Rigby oldum.
Hamza, seni konuk ettiğimde neler düşünüyorsun?
Çok muhteşem. Muhteşem ve enerjim. Bak takla atıyorum. Uee, uee. Adamlar sen dört, ben çok sıkılıyorum.
Tamam.
Ben takla atmayı çok.
Arkadaşlar bir de bizim sarımız dolunca özel gücümüz var.
Uya, uya.
Hamza, tamam sen alttakileri döv, ben üsttekileri döv, üstte geleni döverim.
Onu ben dövmeyeyim. Oh, enerjim doldu. Hadi senin enerjin dolsun da.
Tamam, benim enerjim dolar zaten birazdan. Arkadaşlar biz bu oyunu bayağı bitirdik yani.
Evet. İkisini oynayacaktık da. Önce birini bitirelim.
Evet arkadaşlar, eğer yorumlara abi ikisini oyna derseniz oynarız.
Başka videoda ikiyi çekeriz. Evet. İkisi. Aa, ben alayım. Aa, ben aldım. İkisi ben baktım. Oynadık. Ama biz çok oynamadık. Çok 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 eskiden oynadık ama sıkıldık.
Hamza bir de arkadaşlar eğer sosis, yani bu oyunda sosis can demek. Ben alayım çünkü benim canım daha azdı.
Oynayanlar bilir.
Evet.
İkisi de var ama biliyorsunuz hikaye dinlemek isterseniz kimse basmayacaksınız. Hikaye anlatayım mı? Anlatıyorum.
Anlat Hamza.
Evet. Mordecai'nin sevgilisini kaçırıyor bir adam. Kafası kopmuş. Biz onu yenmiştik zaten. Evet. Biz birini bitirdiğimiz için adamı yendik. Biz de bu adamlara dönüştük ve o robotun adamlarını dövüyoruz.
Evet öyle.
Bosslar da var. Ama ikisi muhteşem.
Arkadaşlar atabileceğim zaman atmaya çalışacağım ya. Boş olduğum zamanlar hep atacağım.
Ama ben kullanmayacağım. Boss'u kullanacağım. Kaç attın?
Hayır. Öyle demiyorum arkadaşlar. Yani video çekebildiğim zaman çekeceğim.
Aa.
Yani her boş olduğumda video çekeceğim.
Evet. İsterse benle çıkar, isterse kendi tek başına. Beni konuk eder bazı günler. Şöyle.
Arkadaşlar geçen videomda Hamza'ya demiştim eğer beni yenersen sana bir şey ısmarlayacağım diye.
Ama kaybettim.
Ama kaybetti arkadaşlar. İsterseniz izleyebilirsiniz.
Ama ben aldım. Oo, ben sadece takla atmayı çok seviyorum.
Arkadaşlar bu birini bitireceğiz biz.
Biz bitirdik zaten.
Hayır yani birini değil, birinci bölümü bitireceğiz. Yani bu 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar şöyle biraz takla takla atalım.
Evet o arkadaşlar dev.
Oh şiş. Oha şişko. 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 Of. Bu adam sert vuruyor ya.
O arkadaşlar çok güçlü.
Yarı canınızı götürüyor.
Evet. Bu arkadaşlar bana vurdu.
Of, dayak yedin.
Ben alacaktım.
İyi. Evet şöyle şimdi adamları dövelim.
Oha, devam edelim. Evet.
Geberin geberin. Oha kalk. Bana vurdu amca. Sakatla.
Ben tepedekini de hallederim.
Sakatla. Tabakla.
Sosis benim, tamam mı Hamza?
Tamam. Hayır benim. Tamam tamam tamam.
Bak.
Sonraki.
Uf, bana çaktı bir tane daha.
Kimsiz? O şişkoyu buldum. Bak şişkoyu buldum. Şişko. O şişkoyu ben öldürdüm.
Dur, sosis gelebilir şimdi.
Ya oğlum ben şişkodan nefret. Anamı vuracaktı.
Dur hemen gücümüzü toplamalıyız.
Bunun orduları çok güçlü.
Oo, ben gücümü topladım.
Yeter. Orduları çok fena güçlü bu adamın. Adamın orduları çok güçlü ya. O yüzden olduğu için
Uf, armayı alıyorum.
bütün adamları gebertelim.
Ha, senin enerjin dolmuş, benimki de.
Ya, adamları dövelim.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Şöyle uya uya. Tabaklı sen kimsin kardeşim? Adam o. Bakayım da. Aa ne oldu? Düştüm. Uya Rigby ölmez. Çünkü o da onun. İki boss geldi.
Arkadaşlar ya hemen sosis.
İki boss.
Arkadaşlar sosis gelsin yoksa öleceğiz.
İki boss geldi. İki boss geldi. İkisini öldürdüm.
Öldürdük. O sosis.
Hayır ben olacaktım az kalsın ha. Tabaklı sen kimsin kardeşim, bizi atar gider mi yapıyorsun? Aa.
Ben hallettim.
Aa.
Sen aşağıdakileri halletsene. Ben tepedekileri hallederim.
Tepede boss var bak görüyor musun? İşte ben o yüzden sana. Aa yukarıdan gitmek zorundaymışım.
Arkadaşlar Hamza gel tabii. Hamza hayır, aşağıdan gelebilirsin.
Düştü.
Ya sen aşağıdan devam et.
Ya of, yukarı çıkmak istiyor canım ya.
Al bak aşağıdan.
O beleş çıkmalık. Oo. Çok güçlüyüm.
Senin canın daha az.
Voila.
Önden sen git. Sosis çıkar falan.
Sosis.
Ve sosis çıkmadı.
Aa bitti ya. Aa bitmedi. Burada ordu gelecekler ya.
Arkadaşlar bu orada. Ha, orada yok ki.
Aa ordu yok ki. Şişko. Patates. Bak adam ama çok güçlü vuruyor adam gerçekten. Anam oh son anda öldürdük.
Öldürdük.
İşte dedim işte bu. Adam işte böyle fena vuruyor. Ordu falan gelebilirdi.
Orada değil ki.
Aa. Of işte.
Al al.
Ama uf yine kas kaç.
Uf, dev dev benim canım az.
İşte adamlar işte uf canımı azalttı. Kaç. Oh.
Evet tamam, herhalde bitirdik ya.
İyi canımız çok az sen anlarsın.
Oo, bitmedi. Aynen benimki daha az. Beni korumalısın.
Hocam geç arkama. Full ultimi kullanayım. Aa benim ultim.
Ben aşağı düştüm. Hayır hayır. Hayır, sen yukarıdakileri indirmelisin. Oğlum öleceğim.
Ben öldürüyorum. Tabakların hepsini hiç sevmiyorum. Çünkü tabaklar en kötü karakterler.
O ben devam ediyorum yola.
Şöyle ona da öldü.
Herhalde boss'a gireceğiz.
Öldü. Nasıl? Ah!
O aldım sosisi.
Sosis son anda. Sonraki sosis benim olmalı. Ya ben şu şeyleri sevmiyorum, tabakçıları.
Ben de.
Çünkü tabakçılar oh, benim olsun.
Al senin olsun.
Tabakçılar çünkü tabak atıyor. Aa benim kaç kaç bu buz.
Arkadaşlar May trade. Boss arkadaşlar, tabakçı.
Evet bu. Anam.
Arkadaşlar tabak atmasını durdurmalıyız.
O boss geldi. Anam. Sen kimsin ha? Ultiyle öldürebiliyoruz bir tek.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen ultimizi açmalıyız.
Benim de
Ben ultimi açacağım.
şöyle adamı döveceğim.
Ben o adama saldırmayacağım. Ultimi açacağım.
Aa kaç. Ben de ultimi atacağım da adam yok. O adam da kaç. Of bana vurdu.
O ben bu adamdan ultimi açtım.
Ben açamadım. Bana adam yok. Adam gönder. Ah geldi.
Gönderdi.
Oha sen kimsin? Aa bana da açıldı.
Aa, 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 aa.
Aa sen kimsin? Aa sen kimsin? Aa kolumu uçarsın ha.
O arkadaşlar canı bayağı gitti.
Tabak yedi. Aa kaç kaç.
Bakın.
Adam tabak atıyor.
Aşağı inerse döveriz. Uf arkadaşlar canım çok az.
Aa kaç kaç kaç.
Beni korur tabaktan.
Oğlum adam üçer üçer tabak atıyor ya.
Aa öldüm.
Abi sen kimsin lan? Üçer üçer tabak mı atılır?
Ha, ben tekrar doğdum.
Bunu söyle. Abi üçer üçer tabak mı atılır?
Döveceğiz hadi.
Hayvan mısın? Ha kaç. Lan. Ve o öldü.
Kaçmak yok. Yendik arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bak yumruklara bak yumruklara.
Next. Devam.
Ah!
Arkadaşlar şimdi de Margaret'ı kaçırıyorlar.
Mağarada. Aa bu adamlar ışın atıyor ya.
Evet. Play'a bas.
Evet. İkinci bölüm bitince videoyu bitirelim, tamam mı?
Ay ikinci bölüm bitmeden. Çünkü sadece 10 dakika çekebiliyoruz.
Evet arkadaşlar bunu da duyun. Evet arkadaşlar bak bu adamlar lazer atıyor. Çok kötüler. Biraz da güçlüler. Evet şöyle keselim. Vır, takla takla. Ben üsttekini geberteyim. Ya üst...
Sosis benim.
Aa, kimse...
Boş ver.
Kimsenin canı... Adam bana çaktı.
Bana çakamazlar.
Aa canım ölmedi. Kimse...
Oo, lazerli.
Evet adamlar
Ben lazerliye saldırıyorum. O öldürdüm lazerliyi.
lazer atıyor. Bazıları sonlarına yakın bayağı bir lazerli gelecek.
Geldiler bile. Azıcık da olsa.
Kimsiniz? Siz kimsiniz bakayım? Burada bizim ikimiz varız. Bizim adımız Mordecai ve Rigby.
Lazerli.
Seni keseriz.
Ben Mordecai, sen Ricky. Süper ikili.
Evet bu adamları gebertmeliyiz.
Evet. Süper. O sosis kimsenin senin olsun ya, boşver.
Oo ben aldım ha. Hem de ben bir saattir böyle boşu boşuna yapıyordum.
Ben önden gidiyorum. Uf, bunların da kastı.
Iy çok tipsiz.
Ben korkuyorum.
<laughs> Tipi çok komik ama.
Ben sosis aldım.
Tipi çok komik adam.
Abi.
Adamın tipi çok komik ama ya. Gerçekten suratı çok komik.
Hallettik hadi.
Değil mi adamın?
Tamam mı?
Adamın yine tipi çok komik.
Ha gördüm.
Şişik amca.
Mega güç.
Amcanın tipi çok
Şunu da öldür, videonun sonuna geleceğiz hadi.
gitmiyor. Hop. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla Mordecai ve Ripke istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazın.